Bizim tüfeği karıştırdı Mehmet Bey karıştırıyordu. Otomatiğiyle gidiyordum ben yukarı götürdüm. Orada bir şey çaldım, neye çaldım? Tüfek takılamadı. Fişeği çıkarttım, götüne baktım öyle duruyor, hiç iğne vurmamış. Götünü şey yukarıya demiri.
He.
Aşağı inmiş. O eteki kalın ya.
He.
Ondan olmuş, niye etmiş bilmiyorum. Hiç iğne vurmamış bile.
Allah Allah.
He, dokunmamış, yetişmemiş yani, yetişmedi. Yetişse takılırdı zaten. Götünün şey demiri ince yemiş, ince ince Otomatikte o belli etmezmiş bari.
He, değmemiş inne. He.
O alıp alıp atıyor zaten, durmuyor orada, var, alıp alıp daha yine de takılıyor zaten, gidiyor, gidiyor.
Aynen öyle.
Bizim iller olamadı gül pembe.
Vurdun mu dağdakini?
Oho, yüzün üstünde bile bilmiyorum ne kadar vurdum.
Vallahi. <laughs> Yüzün üstünde vurdun ha.
Vallahi var herhalde yüzün üstünde bile bilmiyorum. Çok, çok vurdum, çok.
Ulan Ahmet'e acayip adammışsın sen ya.
Çok acayip vurdum ya, acayip vurdum. Bir azaylık değil ki. İki tanesini birini şu kayadan düşürttüm.
He.
Bizim tarlanın bir tarafında vardım. Oraya dingelmiş orada öyle duruyor. Bir eşek gibi, horuk gibi dingeliyor. Nice ulan dedim mi? Gel gel diyor. Bak şimdi diyor. Vardım mı?
Kimse gayrı.
Şey, şey gibi, şu masa mı taşın altına yatmış. Bana dedim ki görüyor, yol kadar vardı aramız.
He.
Bu birden bir tane tokandımız ancak bir gerdan öteden beri. İkinci mermi kenarda takılana kadar geçtirdim hemen geliyor baktım geldi geldi üstümden şöyle geçmeye durdu.
He.
Biraz ileri bak şöyle ulan şurada dur dedim. O da orada durmamış bir tarafa kaç dedim. Oraya gitmez o dedim. O da orada durmuş, o da duruyorlarmış. Orada bir kez yanına daha varmış. Muhammed mi söylüyor? Dedim oğlum muydu neydi? Orada aşağı indi, düştü kayanın dibine gitti. Ya, o geçen nerelerde vurduğumun hiç, hiç hesabı da. Ulan oraya gitme domuz seni yer dedim, parçalar, parçalamasın diye. Gerek oğlum belki domuz, domuza benzersin de dedim, buna da bir düşüreceğim.
He.
Gitti anca biraz sonra sürekli küsüler sonra
Ha.
üstüne varmış. Aynı davan dağ, dağ, Allah gibi ormanın içine gitmiş. Çek yerden gitsene yüksek yerlerde.
Gözlerimde son bir bulut gül pembe, hala hep seni arar, seni Bekler gül pembe.
Gelmiş dedi, birisi kocaman
Dudağımda son bir türkü gül pembe hala.
İçkim haline bakıyor.
Bir insan
He.
Haşır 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 ediyor.
ömrünü neye
Bakıverdi mi bir tane kara bir şey çıktı.
Ha.
vermeli?
Geldi ama bir torun arkasına gitti. Bir daha gitti torun arkasına.
Tükenip gidiyor
İkinci toru çıktı. Üçüncü de. Bir tane gahledim, verdim bir tane.
ömür dediğin,
Ayaklarını şöyle atınca böyle geldi. Hiç kımıldamadı böyle.
Ha.
Böyle geldi.
yolda kalan da
Böyle kendine bakıyor.
Ha.
Böyle kızıldı, böyle kendine bakıyor böyle.
bir,
Oh, öldü mü ya?
Yürüdü yürüdü, bir ayağı yürüyor.
yürüyen de bir, harcanıp gidiyor ömür dediğin.
Yürümedi de ayaklar açılıveriyor. Kılıcımı öyle duruyor. Ancak o sonra durkan murkan yürüyor, yürüdü mü geldi doğru şöyle. Daldı daldı, bir gözüsü çöktü ama dedim.